Tamam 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 tamam.
Hı?
Ne oldu ne oldu? Yeter tamam.
Ağlama.
Tamam tamam tamam.
Hmm.
Geçti artık tamam. Tamam tamam tamam.
Aa Karan. Hayır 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 bebeğim, hayır ağlama. Aditi teyzeye gel. <laughs> Aa hayır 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 hayır. Şşş. Şşş.
Neden ağladığını biliyorum. Karan bana gelmek istiyor. Merhaba Bay Karan, nasılsınız? Ağlamana hiç gerek yok. Senin gibi cesur çocuklar ağlamaz.
Görünüşe göre size teşekkür ediyor. Sonuçta hayatını kurtardınız.
Teşekkür mü? Hı? Gerçekten mi? Karan bana teşekkür mü ediyor? Ama neden? Karan benim de çocuğum. İyi çocuk Karan babasına gidecek.
Ver. Tamam. Ne? Ne oldu oğlum? Çocuklarla aranız iyi gibi.
Hiç değil. Hatta hiçbir şekilde. Aslında önümde çocuk ağlarsa kaçarım oradan. <laughs> Ama Karan'la ne zaman karşılaşsam farklı bir şey hissediyorum. Bir şey var. Çok özel bir şey.
Çocuğunuzu almak için evinize gelecek.
Anneni mi istiyorsun? Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.